Herkese iyi akşamlar. Bugün Kartal Belediyesi'nde 11 senelik çalışan, grev sürecinde grev kırıcılığa karşı geldiği için işten atılan Belgin Taş'la beraberiz. Belgin, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, teşekkür ederim.
İstersen öncelikle bu Kartal Belediyesi'ndeki grev sürecinden ve ardından gelen işten atılma sürecinden bahsedelim.
Tabii ben kısaca bir özet geçebilirim. 30 Ekim, 30 Ekim. Tabii. 30 Ekim'de biz greve çıktık. İşte toplu iş sözleşmesindeki anlaşmazlık olan maddelerden kaynaklı Genel İş 4 nolu şube grev kararı aldı. Biz grevimize çıktık. Bu grev sürecinde ben grev halayından çıktım. Köpeğimi gezdirmek için evime geldim. Müsaade istedim arkadaşlardan. Sonrasında kendi sokağımda, kendi mahallemde grev kırıcılığı yapan bir ekiple karşılaştım. Beykoz Belediye aracını gördüm. Çöp toplama aracını gördüm. İşçilerin yanına yaklaştım. Arkadaşlar yaptığınızın yanlış olduğunu, işte grev kırıcılığı yaptığını söyleyip oradan ayrıldım. Ta ki diğer çöp konteynerine geçene kadar. Orada da ellerinde işçi eldivenleriyle çöp toplayan meclis üyesini gördüm. Aslında ilk kendisini tanımadım. Aynı cümleleri kendisine de hani söyledim. İşte yanlış yapıyorsunuz, bizim grevimiz devam ediyor gibi. Sonra kendisini tanıdım. Hani karanlık olmasına rağmen. Bir dakika ya dedim, sen meclis üyesi değil misin? Evet meclis üyesiyim deyince işte olayın rengi, şekli, kavganın tartışması daha da değişti. Normal şartlarda sıradan bir işçi olmuş olsaydı ben aynı şeyleri söyleyip çekip gidecektim ama meclis üyesi olması, seçilmiş olması benim canımı daha çok yaktı açıkçası. Sonrasında kendisi böyle erkek egomanyasını kullanarak işte bağıra bağıra karşılık verdi. İşte etraftan, araçlardan erkekler çıktı. Bunlar da sonradan öğreniyorum. Çöp arabasını ve çöp toplayanları korumak adına oluşturulan bir ekipmiş. Çünkü yaptıklarının yanlış olduklarını bildikleri için koruma eşliğinde çöp topluyorlar. Hani çevredeki tepkilerden çekindikleri için açıkçası. Sonrasında olayın rengi, şekli, tartışmanın gidişatı daha da farklılaştı. Çünkü iki taraf da birbirini artık tanıyordu. İşte sen belediyeden ekmek yiyorsun lan, nankörlük yapma diyerek zaten rencide edici, onur kırıcı kelimeler kullandı kendisi. Ben de ona bir takım kelimeler sarf ettim. Videoda da zaten açık açık hepsi ortada. Sonrasında işte En son cümlede belediyeden ekmek yiyorsun lan ben sana yarın göstereceğim diyerekten işte 3 Kasım'da yaşadığımız olay neticesinde 12 Kasım'da arandım. Bir tutanak olduğu söylendi. 13 Kasım'da gittim tutanağı gördüm. İşte meclis üyesi Özkan Özdemir'le yapmış olduğunuz işte küfürlü ve hakaretli tartışmaya sebebiyetten dolayı işte savunmam istendiği yazıyordu. Savunmayı vermedim. Sendikacı arkadaşlara gönderdim. Bir şey yok dedi. Sen işinin başına geçebilirsin dediler. Sonrasında mesainin bitmesine bir saat kala tekrar arandım. Sözlü savunma vermem gerektiği söylendi. Sonra 14'ünde iş akdim, 14'ünde savunma verdim. Saat 4.30'da savunmamı yazdım. Tam 5'e 5 geçe iş akdimin feshedildiğine dair telefon geldi. Yani yarım saat içerisinde disiplin kurulu nasıl toplandı ben bilmiyorum açıkçası. İş akdimin feshedildiğini söylendi. 15'inde de tebligatımı almaya gittim. 25. Maddeyi gördüm. Onu kod 25 olarak bana söylediler. İşte sendikacı arkadaşlar vesaire. O da normalde kod 25 diye bildiğim şey aslında kod 26'dan gönderilmişim ben. 25. maddesi diye yazıyormuş. Sonrasında işte imzalamadım, döndüm. Hemen cumartesi pazar araya girdi. Sonrasında bir aksiyon almam gerektiğini düşündüm. Basın açıklamasına karar verdim. İşte sendikacı arkadaşları aradım. İşte benim basın açıklaması saat aralığında eğitim saati olarak işçiye mesaj atın ki hani yanımda olsunlar diye. Hiçbir şekilde karşılık gelmedi, cevap gelmedi. İlk pazartesi günü hemen ben ayın 18'iydi yanlış hatırlamıyorsam. Tabii 18'i hemen ilk basın açıklamamı yaptım. Akabinde her pazartesi basın açıklaması yapmaya devam ediyorum. Süreç böyle akıp gidiyor. Davamı açtım.
İşten atılma sürecin sonrasında sendikanın ve yönetimin tutumu nasıl oldu? Görüşme sağlayabildin mi herhangi bir?
Şöyle, sadece işte basın açıklaması yapmak istediğim zaman aradığımda biz sana geri döneceğiz dediler ama hiçbir şekilde geri dönüş olmadı. Ta ki geçen hafta yaptığım basın açıklamasına istinaden arandım. İşte biz senin yanındaydık, işte biz işçi senin yanında durmuyor. İşte hani ben konuşmamı eğer izlerseniz, basın açıklamamı izler ya da dinlerseniz orada biraz ağır bir eleştiride sendikayı eleştirdim. Ona istinaden telefon ettiler bana. İşte biz senin yanında durmadık mı, senin yanında değil miydik? İşte biz hala seni düşünüyoruz. İşte işçi biz ne yapalım? İşçi senin yanında durmuyor. İşte yasal olmayan bir sürecin içerisindesin. Biz nasıl senin yanında olabiliriz? Ben de bunu anlamıyorum. Yasal olmayan bir süreç. Yani yasal olsa zaten direniş olmaz. Burada hakları gasp edilen bir kadın var.
Yani genel
Konu her ne olursa olsun sizin yanımda olmanız gerekiyor ki işçiyi de yönlendirmeniz gerekiyor. Bu şekilde herhangi bir iletişim vesaire yok yani.
Yani sen grevdeyken grev kırıcılara karşı geldiğin için işten atılıyorsun. İşten atıldıktan sonra da sendikan sürdürdüğün eylemlere yasa dışı <laughs> diyerek, yasa dışı bir şey yapıyorsun diyerek yaftalıyor ve bu sebeple yanında olmadığını söylüyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Anladım.
Yani benim olayım tamamen hukuksalmış. Artık hukuksal sürecin başlaması gerekiyormuş. Bu yaptıklarım yasa dışıymış.
Anladım. Yani, senelerce süren iş davalarından medet ummak herhâlde bahsettikleri şey.
Tabii en az 3 yıl. En az 3 yıl. Avukatım bu şekilde söylüyor. En az 3 yıl.
Bir de, bildiğim kadarıyla son bir 10 senedir çalışıyorsun. Kıdem tazminatı hakkın gasp edildi.
Tabii tabii.
İşsizlik maaşı hakkın da gasp edildi.
Tabii tabii, tazminat falan yok. Kesinlikle tazminat almıyorum. İşsizlik maaşının da önü kesildi.
Anladım. Genel Sendikası'nın tutumu bu şekilde.
Tamamen diyor ki kadın eşittir yoksullaşsın, işte rezil olsun, eli ayağı düşsün, işte kadını yoksullaştırmaktan başka bir şey yatmıyor yani bunun içerisinde. Kadın düşmanları diyorum artık kendilerine.
Anladım.
İşçi emekçi kadın düşmanı diye benim gözümde hepsi işçi emekçi kadın düşmanı.
Evet. Bildiğim kadarıyla meclis üyesinin de sonra üstüne bir de sana açtığı bir dava süreci var artık.
Aa, tabii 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 dava da açtı bana. Yani savcılıktan gidip olay 3 Kasım'da oluyor. 14'ünde işten atılıyorum. 18'inde gidip şikayetçi oluyor benden. Yani üzerinde düşünülmüş. Şimdi bazı olaylar hani araştırmacılar daha iyi bilir. Sıcağı sıcağına gidilir. Mesela benim de ufak tefek tartışmalarım oldu. Sıcağı sıcağına gidiyorum ve sıcağı sıcağına şikayette bulunur insan. Yani üzerinden işte olayın üzerinden 15 gün geçip düşünmem yani acaba gitsem mi gitmesem mi yapsam mı yapmasam mı diye bir düşünceye girmem. Sıcağı sıcağına giderim, kişiden şikayetçi olurum. Ayın 18'inde işte şikayetçi olması da insanı düşündürmüyor değil, düşündürüyor.
Anladım.
Küfür ve hakaretten dolayı benden şikayetçi olmuş.
Evet. CHP'li meclis üyesi değil mi?
Tabii tabii, Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi.
Belediye yönetimiyle herhangi bir görüşme gerçekleştirebildin mi ya da Cumhuriyet Halk Partisi'yle?
Şimdi şöyle, yönetimden hiç kimseyle görüşemiyorum. Yani zaten meclise dahi alınmıyorum. Onun dışında muhatap olarak zaten kimse beni muhatap görmüyor. İşte ben kendim gidiyorum, basın açıklamamı yapıyorum, çekiyorum, gidiyorum. Hani hep kendi imkanlarımla birilerine ulaşmaya çalışıyorum, kamuoyu oluşturmaya çalışıyorum. İlçeyle görüştüm Mert Polat'la, işte Kadın Kolları Başkanı'yla ve sekreteriyle, ilçe sekreteriyle. İşte durumu baştan sona kadar anlattım. İşte olayın böyle olmadığını söylediler. Hani bize böyle aktarılmadığını vesaire söylediler. İşte Özkan Özdemir hemen geldi, olayı bize anlattı ama senin gelmeni bekledik vesaire dediler. Ben işten atılmışım. Ben niye gideyim ki kapı kapı dolaşayım böyle böyle bir durum var diye. Yani burada bir adaletsizlik var zaten her şeyden önce. Bir de yani paylaşım yapıyorum, görüyorsunuz. Hani bir çağırın yani, bu kadının derdi ne değil mi yani? Bir insan der ki bir gel bakalım ne oluyor? İşte Özgür Çelik dahil olmak üzere bütün hikayelerimi görüyorlar. İl Başkanı Özgür Çelik. Hiçbir şekilde dönüş yok. Hiçbir şekilde. Bütün herkes kör sağır dilsiz oynuyor. İlçeyle görüştüğümde evet sen işte biz başkana bu şekilde ileteceğiz. İşte senin haklı olduğunu söylüyorlar. Ama işte açıktan destek veremeyiz. Çünkü işin içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi var. Hem meclis üyesi hem grup başkan vekili.
Anladım. Biraz
Yani burada şey zannediyorlar Gizem, sanki böyle hani ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni yerden yere vuruyorum, onun eksiye gitmesi için uğraşıyorum ya da işte onları protesto ediyormuşum gibi algılanıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Burada bir hak gaspı var, ekmek gaspı var, burada bir hak davası var ve bu hak davası şu an hangi belediyede yaşanıyor? Cumhuriyet Halk Partili belediyede yaşanıyor. Bunu yapmak zorundayım zaten. Hani bunu yapmamam için bir sebep yok açıkçası.
Hı.
Yani herkes kör, sağır ve dilsiz oynuyor. İnsanca yaşam mitingi yapıldı Kartal'da, alınmadım oraya. Benim pankartımı gören polis memurları, biz kesinlikle bu pankartla sizi içeri alamayız. Kesinlikle talimat geldi bize diyorlar. Tertip komitesini bulduk, onun başını bulduk, bunun başını bulduk derken zorla girdim içeriye ve sahnenin en önüne geçtim pankartımla beraber. Özgür Çelik geldi, il başkanı sahnenin köşesinde durdu. Hiçbir şekilde sahneye dahi çıkamadı. Sonra çekip gitti. Konuşma dahi yapamadı. Herkes konuşmasını yaptı. O çıkamadı yani, yapamadı.
Anladım.
Kaçmanın bir manası yok yani. Burada bir durum var, bir problem var. Kangren olmuş bir durum söz konusu. Bunun bir an önce çözülmesi gerekiyor yani. Bir an önce çözülmesi gerekiyor.
Tamam. Ben de tam onu soracaktım. Anlatmış oldun zaten ama hem direniş takviminden hem de taleplerini bir netleştirebilirsek, hani buradan duyurabilirsek, hem insanlara çağrı olsun senin.
Ya direniş takvimi dediğimiz olay, her pazartesi basın açıklaması yapacağız dedik bir kere. Her pazartesi basın açıklaması yapıyorum ve en son basın açıklamamda işte pankartı tutacak kişiyi dahi bulamıyorsun. İşte saksıya diktik bir ucunu, bir ucunu Hüseyin abimiz tutuyor, emektar sağ olsun, ilk günden beri beni yalnız bırakmıyor. Bir de şöyle bir durum var. Gelen siyasi kurumlar kendi bayraklarını ve flamalarını, yeleklerini giymek istiyorlar. Ben de buna müsaade etmiyorum. Diyorum ki burada bir ekmek davası var. Hani bir direniş var.
Hı.
Hani burayı küçük miting alanına çevirmenin bir manası yok. Hani ben kesinlikle işte ne bayrak ne flama ne bir şey görmek istemiyorum. Hani burada siz bana omuz vermeye geliyorsunuz, destek olmaya geliyorsunuz. Her dediğim siyasi kurum bir sonraki hafta yok oldu. Uçtu gitti. Çünkü neden?
Hı.
Siyasi reklam yapamadılar üzerinden. Ki ben avukatımı bile bu hassasiyette seçtim. İşte en sağcısı geldi, en solcusu geldi, en bilmem kimi geldi. Ben diyorum ki hayır, bu dümdüz bir işe iade davası. Hani kimsenin siyasi çıkar, düşünce, işte menfaat ya da işte daha önceki kavgalarıyla benim davam kirlenmesin diyorum. Dümdüz işe iade davası. O yüzden hiçbirini dahil etmedim. Kimi dahil etmediysem bir sonraki hafta yanımda olmadı.
Anladım. Belediye önünde her pazartesi günü basın açıklaması gerçekleştiriyorsun.
Evet. Evet.
Taleplerin işe iade sanıyorum.
Yani işe iade şöyle, zaten o kadar sarmaşık bir durumdayız ki şu an belediye başkanı çağırsa gel hadi işe başla, zaten başlayamam. Davalık olmuşuz. Benim talebim şu, buna kör sağır dilsiz kalan herkesin bir an önce Yani algılarının açılması. Ben o yüzden her pazartesi oradayım. Biliyorum zaten beni işe başlatamayacaklarını. Çünkü süreç öyle bir süreçte değiliz. Hani davalıyız. Hani hukukçular daha iyi bilir ama davalıyım yani şu an ben belediyeyle. Bugün gel başla dese zaten başlayamam. Ama o hani kör sağır dilsiz dediğimiz bir kesim var ya, onların uyanmasını istiyorum. Uyanmasını istediğim için ben her pazartesi orada direnişteyim. Hani ben unutmadım, ben ekmeğimin, işimin, davamın peşindeyim mesajı vermek için ben oradayım. İşte etkinliklerini yakalamaya çalışıyorum. Mesela şu an etkinlik takvimi kapalı. Çünkü nereden çıkacağım belli değil.
Hı hı.
Hani bunun tedirginliğini ve korkusunu da yaşıyorlar açıkçası. Şu an gizli gizli tutuluyor. İşte belediye başkanının gittiği etkinlikler hani kimseyle paylaşılmıyor. Bir bakıyorsun orada, bir bakıyorsun burada. Bundan da benim haberim olmuyor. Çünkü birkaç etkinliğe gittim, 3 etkinliğe gittim. 3 etkinlikte benim orada olduğumu bildiği için iptal etti, gidemedi. Bir etkinlikte de sahneye çıktım, pankart açtım.
Hı.
İşte bunun tedirginliğinden kaynaklı etkinlik takvimi kapalı. Göremiyorum, bilmiyorum.
Evet. Peki buradan hem Kartal Belediyesi'nde çalışan belediye işçilerine hem de diğer belediyelere de takip edebilmişsindir diye sanıyorum. Hem toplu iş sözleşmesi süreçlerinde çeşitli sıkıntılar yaşandı. İşte genel merkezin işçiler adına karar verdiği, işçilerin iradesi yok sayıldı. Belediye işçilerine buradan hem direnişlere dayanışmaya dair belki mesaj vermek istersin hem de ne söylemek istersin?
Ben bütün basın açıklamalarımda aslında belediye işçilerine ya da işte işçilere hep seslenişte bulundum. Mesela 300'e yakın arkadaşıma işte tutanak tutup savunma aldılar. 17 kişilik bir liste var, işte çıkarılacaklar listesi diye. Mesela insanlarla irtibata geçiyorum, durumunuz nedir, ne oluyor? Abla işte bizim bütün akıbetimiz senin direnişine bağlı diyorlar. İşte sen direndiğin sürece hiçbirimize dokunamayacaklar diyorlar.
Hı hı.
Gerçekten de öyle oldu. Yani o kadar hızlı bir şekilde o tutanaklar, savunmalar havada uçuştu. İşte 17 kişilik liste çıktı. Hani patır patır göndereceklerdi ama ben çok sağlam direniyorum tek başıma olmama rağmen. Bundan dolayı hiçbir şey yapamıyorlar ve her zaman da söylüyorum, korkmayın, korkmasınlar. Hani onların bize ihtiyacı var. İşte işçinin ahı indirir şahı diyorum. Gücünüzün farkına varın diyorum. Hani Belgin Taş olarak şunu söyleyebilirim Gizem. Benim yaşadığım başka bir arkadaşımın başına gelmiş olsaydı ben her pazartesi giderdim. Çıkarıyorlarsa çıkarsınlar derdim. Daha iyi. Gider kapıda arkadaşımla direnirim derdim. Hani bu kadar korkak olmaları açıkçası benim canımı yakıyor. Çünkü niye, ben kadın halimle aslanlar gibi gittim, tartıştım, kavga ettim, işte sokak inledi, işte sonrasında bunları yaşadım ve bunları gerçekten hani kadın ya da erkek kimliğin arkasına sığındığımı düşünme lütfen ama hani kadınla erkek arasındaki o hani kaba kuvvet gücünden kaynaklı bunu söylüyorum.
Hı hı.
Hani gücümüz yok bizim çünkü hani bu yönde. Ama ben aslanlar gibi gerçekten hakkımızı savundum, haklarını savundum.
Ve buna rağmen orada yalnız olmam benim canımı çok sıkıyor ve gerçekten üzülüyorum. Hani ama bu pes edeceğim anlamına geliyor mu? Kesinlikle pes edeceğim anlamına gelmiyor. Ben yarın işte saksıyı da bulamayabilirim. Hüseyin abi de pes edebilir. Ben dövizimi yaptırırım, boynuma asarım. Yine gider tek başıma basın açıklamamı yapar, çıkar gelirim. Çünkü amaç zaten burada bunu yapmak. Direnişin adı budur yani. Ha, gönül ister ki bütün işçi yanımda olsun. İşte sendika arkam. Ki zaten sendika ilk gün bütün işçiyi oraya yığmış olsaydı bu şekilde devam etmezdi bu iş.
Evet.
Ya da sendika benim yanımda olmuş olsaydı kesinlikle bu şekilde devam etmezdi.
Evet.
Evet, iş akdim feshedilmişti ama bir hafta 10 gün içerisinde ben tekrar geri alınabilirdim. Kesinlikle geri alınabilirdim.
Evet.
Yani burada konu Belgin Taş da değil, Sarı Öküz. Sarı Öküz'ü bile isteye verdiler. Vermemeleri gerekiyordu. Sırada alacalı, beyazı, kahverengisi bekliyor işte.
Hı.
Bakalım ne olacak.
Evet. Çok sağ ol Belgin, sürecini aktardığın için, yayınımıza katıldığın için. Senin eklemek istediğin başka bir şey varsa onları da dinleyelim. Yoksa
Ben o kadar başım ağrıyor ki yani süreç zaten hani basın açıklamalarında, diğer katıldığım canlı yayınlarda her şey mevcut.
Hı. Evet.
Ama söyleyeceklerim bu kadar. Herkes her şeyi çok iyi biliyor. Hani çok teşekkür ediyorum hani canlı yayın için. Çok kıymetli benim için. Çünkü buradan sesimi duyurmaya çalışıyorum her mecrada. Bu kıymetliydi benim için. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Umarız direnişin bir an önce kazanımla sonuçlanır ve diğer işçi arkadaşlar da
İnşallah. İnşallah.
bu senin direnişin sayesinde seninle beraber daha iyi şartlarda hayatlarına devam edebilirler. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
İyi akşamlar diliyorum o hâlde.
İyi akşamlar.
Herkese <unintelligible> için çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Sağ olun, çok mersi.
Görüşmek üzere.